Merhaba arkadaşlar. Modern araçlarda kullandığımız uzaktan kumandalar, gönderdiğimiz yön, gaz, fren, yükselme, alçalma gibi komutları aracımıza iletmesi bakımından önemli bir elemandır. Genel kullanımda şekil olarak ikiye ayrılabilir. Birincisi çubuk tip kumandalar, ikincisi ise pistol tip kumandalardır. Pistol kumandalara direksiyon sistemli kumanda ya da tetik sistemli kumandalar da denilmektedir. Çalışma frekansları bakımından gelişim basamaklarına göre üçe ayırabiliriz. AM kumandalar, FM kumandalar ve 2.4 GHz kumandalar. AM ve FM kumandalarda çalışma frekansını kumandanın ve alıcının üzerinde bulunan kristaller belirler. En çok kullanılan frekanslar AM 27 MHz, FM'de 40 MHz'tir. Tabii ki çeşitli frekanslarda da kumandalar bulunabilir. Bu kumandaların antenleri teleskopiktir ve çekim açısından önemlidir. 2.4 kumandalarda ise herhangi bir kristalli sistem bulunmamaktadır. Alıcı modül ile kumandanın açılması suretiyle sinyal eşleşmesi sağlanır ve araç komuta edilir. Sinyal karışmasının en zor ve çekim gücünün en yüksek olduğu kumandalar 2.4 kumandalardır. Bunların antenleri genelde üzerleri plastik kaplı, içerisinde küçük bir metal kablodan oluşur. Antenlerin çekim mesafesi kara ve su araçlarında ortalama 50-250 metre arası, hava araçlarında ise aracın büyüklüğüne göre 500 metreye kadar çekme mesafesi olan kumandalar tercih edilir. Araba, kamyon, motosiklet, gemi ve teknelerde iki kanallı bir pistol kumanda kullanılabilir. Birinci kanaldan yön tayini, ikinci kanaldan ise elektrikli araçlarda ileri, fren ve geri, nitrolu ve benzin yakıtlı araçlarda ileri ve fren şeklinde komuta edilir. Eğer nitrolu ve benzin yakıtlı araçlarda aracımızın geri gitmesini istiyorsak, yani geri vites kullanmak istiyorsak 3 kanallı bir kumandaya ihtiyaç duyacağız. Birinci kanaldan yön tayini, ikinci kanaldan ileri ve fren, üçüncü kanaldan ise geri vites servosu hareket ettirilerek aracın mekanik şanzımanı değiştirilip aracın geri gitmesi sağlanır. Helikopter ve uçak gibi hava araçlarında genelde 4 kanallı bir çubuk kumanda kullanılır. Eğer akrobasi ve 3D uçuş yapılacaksa bu kanal sayısı 6'ya çıkmaktadır. Uzaktan kumandalarımızın dahili bir pili yoksa ortalama 8 adet kalem pille çalışır. Şarjlı ve miliamper değeri yüksek kalem piller kullanmak sinyal gücünü ve kalitesini arttıracağından önemlidir ve kumandanın da kullanım süresi uzar. Bazı kumandalarda telemetri özelliği vardır. Telemetri, aracımızın içerisindeki motorun sıcaklığının, devrinin, aracımızın hızının gibi değişkenlerin kumanda üzerindeki ekrandan gösteren bir sistemdir. Bu tip kumandaların fiyatları yüksek olduğu için genelde stok araçlarla verilmezler, haricen satın alınır.
Uzaktan kumandalarımızın en büyük düşmanı sıvı teması ve yanlış pil kullanımıdır. Bunları önlersek uzun yıllar çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Teşekkürler, iyi günler.